Tavana delikleri on iki numara matkap ucuyla açacağız. İki halat arası kırk beş santimetre olacak şekilde ölçüm alıyoruz.
Bu çelik dübelin mantığı şu. Açtığımız deliğe kadar şeyi sokuyoruz ama tamamen sokmuyoruz. Burada bir miktar pay bırakacağız. Yani şu kadar bir pay bırakacağız. Sokmadığımız. Daha sonra somunu çevirdikçe bu zaten içeride sıkışacak. Bu sıkıştıktan sonra bu gitmeye çalıştıkça buraya şurada gördüğünüz kanallar var. Bu kanallardan bu somunu sıktıkça yukarıya doğru zorlama yapıyor ve bu e, açılmaya başlıyor. Açıldıkça da betonun içerisinde sıkışıp orada güvenli bir alan oluşturuyor. Amacı şey, zaten çelik dübel denmesinin sebebi de bu metalin orada sıkışarak orada şey e, mukavemet oluşturması. Şimdi yukarıya takacağım bunları. Tamamen sok, sokmuyoruz. Burada bir miktar bırakacağız. Çünkü somunu sıktıkça o yukarıya doğru şurada ince saçı ittirecek ve o orada sıkışma oluşturacak. Bu sayede güvenliği oluşturacağız. Bu somunları sıkmak için de on altılık veya on yedilik bir tane şey kullanabilirsiniz. Ben de on yedilik varmış. on yedilik kullanacağım. İlk başta elimizle sıkalım bir miktar. Sonra sıktıkça zaten sıkışmayı hissedeceksiniz.
Elinizle sıkabildiğiniz kadar sıktıktan sonra son olarak da şunu yapabilirsiniz. Somuna geçirip çekiçle hafif vurarak artık gücünüzün yetmediği sıkıştırmayı çekiçle ve anahtar yardımıyla yapabiliriz. Karabinaları şuraya takıyoruz.
Çocuğunuz kolları yukarıya tam kaldırdığında halkaları rahatlıkla kavrayabilecek şekilde ve halatlar iki katlı olacak şekilde kesiyoruz ve halata düğüm atıyoruz. Ve son olarak çift katlı halatımızı halkalardan geçirerek kancalara takıyoruz.